E hoca hanım, okula geri dönmek nasıl bir his?
Çok güzel. Hatta harika. Ağır bir hastalıktan kalkmış, komadan çıkmış gibiyim. Yani yeniden hayata döndüm sanki.
Senin adına çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Peki teklifimi düşündün mü?
Şey, düşündüm.
Cevabın ne?
Bilmiyorum Sedat. Beni çok kırdın.
Ama sana anlattım. Artık değiştim ben.
Öyle diyorsun da.
Seninle evlenmek istiyorum. Artık üzme beni. Evet de. Hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. Bu akşam seni dansa götüreyim. Ne dersin?
Bilmem ki.
Ben bilirim. Dansa gidelim. Çok eğleniriz. Hem de konuşuruz. Dans eder kendimizden geçeriz. <laughs> Ne dersin?
Tamam.
Bu akşam.
Peki.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Yine seninle olmak, senin yanında bulunmak öyle güzel ki. Sen de aynı şeyleri hissetmiyor musun?
Hissetmek istiyorum Sedat. İnan ki istiyorum.
Sana mani olan ne?
Bilmiyorum.
Mete.
Ne var?
Bak, sakın yanlış bir şey yapmaya kalkma, tamam mı?
Tamam tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Ne o Mete? Dargın mıyız?
Yo. Dargın olacak ne var ki?
Acaba beni nişanlımla birlikte görmüş olabilir misin?
Nişanlandınız mı?
Evet.
Görmüş olsam ne çıkar?
Senin için ne çıkar onu bilemem. Ama eğer beni nişanlımla birlikte gördüysen ve bu sana acı veriyorsa benim için bir şey çıkar.
Ne çıkar?
Benim çok büyük bir hata yaptığım sonucu çıkar.
Nişanlanmakla mı?
Onu bilemem. Zaman içinde anlaşılır. Ama eğer bir öğrencinin duygularıyla oynadığım sonucuna varırsam o zaman kendimi asla affetmem.
Siz hata yapmadınız.
Teşekkür ederim.
Yüzüğü de o taktı herhalde. Nişanlınız.
Evet.
Güzelmiş. Ne zaman evleneceksiniz?
Yakında.
Size mutluluklar dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.